Evet, Afacanların tam ortasındayım. Şu anda TOKİ bölgesinde Necmiye Hatun Kadın Aktivite Merkezi'ndeyiz. Burada belediyemiz tarafından çocuklarımız için hem eğlenceli, eğlenceli olduğu kadar da sportif faaliyetleri beraberinde yürütebilecekleri güzel bir organizasyon var. Afacanların hepsi burada. 8 hafta boyunca sürecek olan çocukların bu tatlı macerası sadece çocukların eğlenmesine vesile olmayacak. Aynı zamanda bizi biz yapan değerlerimizin de tekrar anımsanabilmesi adına da Türk kültürüne büyük katkı sağlayacak. Evet, yüzünde güller açan ismi gibi bir arkadaşım var. Gül Nisa. Senin de yüzün gülüyor. Sen de çok eğleniyor musun?
Evde bulanmıştık, sıkılmıştık. Şimdi eğleniyoruz. Belediye başkanına buradan teşekkür ediyorum.
Ben de burada çok eğlendim aynı. Oyunlar oynadık işte. Kaybetsek de kazansak da önemli değil. Önemli olan eğlenmemiz.
Belediye başkanına teşekkür ediyoruz. Buradaki oyundan ben saklambaç seviyorum. Saklambaç benim için çok önemli.
Evet, işte bu arkadaşımız için saklambaç çok önemli. Saklanmak önemli. En iyi saklanan arkadaşım da işte bu arkadaşım. Evet, rekabet gücünün en yüksekte yaşandığı oyunlardan bir tanesi de halat çekme oyunu. Çocuklar oldukça efor sarf ederken eğleniyorlar. Kazanan turuncu takım oldu. Çocuklar bu eğlenceden sonra kaybettikleri enerjilerini yeniden kazanabilmek adına belediyemiz tarafından ikram edilen kek, meyve suyu gibi ikramları da afiyetle yiyecekler. Sporun dışında burada seni en çok mutlu eden oyun hangisi oldu?
Ya halat çekme yarışı yenilsek de eğlenceli geldi bana.
Herkesten daha çok çocuklar sokakta oynamayı, yine böyle güzel bir tesiste oynamayı özlemişlerdi. Hepsinin gözündeki bu mutluluk gerçekten görülmeye değer.